Cumhuriyet Halk Partisi'nin istediği bakanlıklar şöyleymiş. Milli Eğitim Bakanlığı'nı istiyor, ekonomiyi istiyor, dışişlerini istiyor ve adaleti istiyor. Bu İyi Parti sağlık istiyor, aile, İçişleri ve tarım istiyormuş. Deva Partisi ekonomiyi özellikle istiyor, Adalet Bakanlığı'nı istiyormuş ve Dışişleri Bakanlığı'nı istiyormuş. Gelecek Partisi adaletle, Adalet Bakanlığı'yla Dışişleri Bakanlığı üzerinde yoğunlaşmış. Milli Eğitim Bakanlığı'nda da talebi olduğu söyleniyor. Saadet Partisi şey, Aile Bakanlığı ve Tarım Bakanlığı'nı istiyormuş. Ee, Gültekin Uysal'ın başında olduğu Demokrat Parti'de Kültür ve Turizm ve Tarım Bakanlığı'yla e, bir talebi varmış. İddialar o yönde. En çok konuşulan bakanlık hangisidir diye, bakın onu da bir kez daha sordum. En çok konuşulan bakanlık hangisidir diye. Orada bir bakanlığın ismini söylemedim. Aslında hepsinin de talebi var o bakanlıkta. Şehir ve Çevrecilik Bakanlığı. Şehir ve Çevrecilik Bakanlığı e, bütün bakanlıklı, bütün partilerin hedefinde olan veya bütün e, partilerin talebinde olan bakanlıklardan bir tanesi.